Herkese selamlar arkadaşlar.
Lan Allah belanı vermesin, ben korktum.
Önümüzden gidiyor.
Baygınlığı aldım birini.
Lo.
Arkamız atıyor lan.
Lan Ahmet.
Aa, vallahi bayıldı diye bıraktım. Yemin ediyorum bayıldı diye bıraktım, arkaya döndüm. Anca rezon bitsin.
Kanka burada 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 burada.
Marked a location.
Bomba attı.
Arkada geldi. Fuat solun geldi. Fuat solun geldi. Kapı bende.
Diğeri de baygın. Çektim onu. Ya arkadaş ya.
Başka bir yerde değildir inşallah. Oo, oradaymış Fuat. Tam bombaya bir bir kaldı biliyor musun?
Yukarıda mı?
Bir saniye kaldı. Yukarıda aynen tam kaydırağın orada. Kanka bu tarafa dolanacağım. Bana bomba attı ama gelmedi bak. Bana bu tarafa şey atabilirsin. Beni görüyorsan. Bak şuraya gelsen beni görürsün.
Marked a location.
Gelme gelme. Atabiliyorsan şey at. Adamsın.
Tamam, ben onu da gördüm kanka.
Hareketlendi ama. Oo, tahmin edebiliyor. Bir tırlatman lazım ama.
Düşmesi lazım.
Ha.
Aha aha, adam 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 adam. Kanka önünde.
Araba, buggy. Bir de adam var, adam var, adam var. Aynı adam mıymış? Hep bana yaptı mı?
Direkt sana çalıştı.
Tek miydi? Arka atıyor.
Tek ama Nova atıyor.
Drop'talar kanka.
Şunun çatıya gidiyorum ben de.
Marked a location.
Bunlar bitti. Vermeyin diyorum şu AMR'yi bana.
Marked a location.
Rastgele. Ulan o kadar attım gittim şeye buldum ha.
Ağaçların arasına rastgele attım yani. Daha sola doğru düştü ha.
Marked a location.
Köprüden araba geliyor.
190 var bunda.
Marked a location.
Durdu durdu kanka. Çok açıktayım.
Aha burada kırmızı eve doğru geldi.
Watch out!
Evet, içeriye girmiş, penceredeydi.
Ne iş?
Marked a location.
Biri daha uçtu.
Kanka ben şeyi almam lazım.
Biri de şu.
Marked a location.
Biri de buraya uçtu. Biri sağda.
Marked a location.
Tamam bak.
Ay senin drop'un mi? Biri bizi sağlıyor. Sağa bakıyorum, ev sende.
Ev dediğin o küçük ev değil mi? Ha gördüm.
Allah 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 Allah. Kanka bana diğer taraf attı. Canıma bak. Allah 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 yat.
Ev içi baygın. Bir çekeyim. Bunun adamının geleceği yok.
Kanka alan geldi Emre, gitmemiz lazım. Tepede bagisi yanıyor onun.
Abi bu tarafta kayalardan falan oynamayalım. Ha bak ev de var.
Arkamız atıyor. Emre sahilde.
Arkamız al Fuat, arkamız al Fuat.
Marked a location.
Güzel.
Bak çatıda adam.
Marked a location. Help!
Burada 3 kask var Fuat. Fuat çektirme sakın.
Kanka köprü de atıyor Emre. Köprüye gösterme orada.
Tamam sıkıntı yok.
Help! Marked a location.
Oğlum.
Yok muhabbet yok.
Arkadaşı burada kanka, bu tarafta.
Marked a location.
Makinalısı var, geliyor. Onu mu aldın?
O baygın.
Watch out!
Şuradaki ise baygın aldım.
Tamam, süper.
Adam yakın. Geldi dibimde.
Şarjör doldurdum, döndüm. Eve bir bakıyor. Yakınsın. Emre adam gidiyor nereye?
Yakın. Ses var zaten ya.
Lan o nereden düştü? Bismillahirrahmanirrahim.
Ses yakın. Direkt dibimde.
Arkanda arkanda. Kanka şu Zamazingo'dan yok henüz.
Saplama yok mu? Var bende. Geldi adam geldi. Al.
Dur dur dur. Tutmam lazım.
Geldi buradan.
Watch out!
Kanka sen canını bas. Uzak da bize atıyor. Buraya bir molly koydum, gelemez.
Moley çekti sen çekmediysen.
Ben attım ben. Kanka üst kat Emre dur.
Önümüzde. Bomba mı attın?
Evet.
Hep reislere denk geldik ha.
Molly.
Kocaman alan ya. Baksana şuna. Aa, araba solumuzda. Kornaya basıyorlar lan bir de.
Neye yaradı şimdi 2 saat kornaya basmanı?
Neyin kafasını yaşıyorsun dayı sen? Aa, açıktalar. Galiba onu aldı, ben de onu aldım gibi bir şey oldu. Ha, hala solumuzda. Hep sol, o da sol yapıyor. Ha bak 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 bak.
Ev atıyor.
Arkamız attı. Market tarafı evet. Çağırıyor bu.
Ben niye göremiyorum lan? Aha.
Marked a location.
Kanka bunlar şey değil ha.
Biliyorum.
Enemies nearby. Be on your guard.
Aha.
Evet arkamıza attı bak. Tek kafalama istiyorsan.
Ne alaka tavuk? Biz gittik.
Ha önümüze atla geliyor, atla geliyor, atla geliyor.
Aa atla atla atla.
My ninja senses are tingling. Probably just static electricity, though.
Abi hep reisler denk geliyor ha.
Ninja vur.
Lan.
And we'll turn things around.
Kanka adam olduğunda da tepki veriyor biliyor musun? Bak adam var.
Aa. Çektireceğim onu.
Clean and crisp.
Aa önümüzde adam uçuyor.
Kanka şeyde yapıyor.
Sağa doğru, sağa doğru. Bak tam önümüz, tam önümüz, tam önümüz.
Gördüm.
Sağa doğru bak. Evet, çatıya uçtu gördün mü?
Jumps can be as risky as they are rewarding.
İşte. Aha tepede bir tane daha var.
Aa solumuzda kilisede, kilisede, kilisede.
Kilise.
Bunlar. Araba Toros.
Gittik mermi alalım mı? Kilisede araba var.
Toros sağımızda kilisede. Kilisede, kilisede. Tam önümüzde.
Watch out for enemies!
Fuat sağımız.
Emre başka bir taraf.
Aynı adam mı?
Ha bak az önce baydığın adam gördün mü?
Senin baydığın farmdaki.
Bunun adamı vardı. Hayır be abicim ya. Bu şeyin önünde aldın sen.
Yiğit Reis.
Gunfire! What?
Kanka bu evden atıyorlar.
Watch out!
Aa evin ucunda gördüm, onu alıyorum.
Enemies nearby. Be on your guard.
Bak işareti attım.
Watch out!
O biri üstte herhalde, adamına çıkıyor. Bir de Toros sesi var. Ha o değilmiş. Bu başka ama. Benim baygın gelmedi.
Kanka bana başka bir yer keskin deniyor.
Help!
Bomba atmaya çalıştı bana. Attı bile. Fuat bana bir tane şey lazım. Ya da Pauline gelsin. Bilmiyorum bak. Görebiliyor musun beni?
Dur şimdi göreceğim seni kanka.
Arkanda. Tam arkanda. Biri evde atladı. Arkanda, arkandan atladı. İkisi o biri de geldi.
Kilermiş ya.
Ama iki saattir diyorum kanka, bayıldı. Adamım gelmedi. Kaldırdı. Evini.
Birincisi küfür etmene gerek yoktur. Tamam mı canım? Yenildiğin zaman zoruna gitmesin.
Önümdeler.
Açın varsa alırsın. Herhalde.
Ha ikisi de gitti. Kaldırsın kendini. Kullanıyor da hiç şey de yok yani.
Yok yok falan yapar insan değil mi?
Ha, o biri en azından yok yok diyordu.
Kanka araba geliyor tam karşına Emre.
Araba.
Help!
Oha.
Geldi araba. Bak beni çekmeye oynuyor ya. Yerini bayasın, ikisini tokatla ya. Yemin ederim sabahtan beri bir tane arabayı yapamadık lan.
Kanka başka bir yer atıyor.
Aa Mercury attı bak. Burayı açmış, AVM'yi almış. Nasıl? Kaldıramıyorsun değil mi kendini?
Kendini kaldırmıyor. Adam ağzımın içinde beni görmüyor Emre. Burun burunayız adamla. Lan araba nereye gitti?
Bence ben sana yetişemem, onu söyleyeyim. Çok uzaktan verdi.
Bana yetişmek için değil de.
Çektir bir önce bak, adam vuruyor. Başka adam vuruyor. Nereden adam vuruyor o lazım bana.
Marked a
Hala burada kanka.
Haritadan işaretleyebilir misin?
location.
Haritadan. Vermesek de yanaşsak onlar Pauline açacaklar ya.
Adam bir dibimizde.
Location. Watch
Ağaçta.
Biri de buraya geldi Fuat.
out!
Ha, şuna çıksan senin tam önüne ha.
Tamam tamam. Gördüm.
Bur Tepem var bir de.
Marked a vehicle.
Bütün sesi verdik zaten ya.
Marked a location.
Aldın onu.
Hayır burada hala.
Marked a location.
Sen nereye atıyorsun?
Aha bu ağaca. Ben bunun var ya. Tamam ya bu.
Evet, orada adamları görüyorum kanka. <laughs> Nasıl?
Size.
Market açmışlar, alışveriş yapıyorlardı kanka.
Emre.
Ama bunlar kaldırmıyorlarsa bunlar da geri gelecekler. Gel gel. Fuat arkan atıyor.
Emre aynı yer atıyor lan.
Fuat arkan atıyor.
Marked a location.
Taraf atıyor yine. Bende değil yani. Gördün mü onu? Oğlum yine araba maraba geldi ya.
Daha sağa. Sağ aldım ben. Ama hala orada fazlasıyla adam var. Fuat sakın. Burası fazla atıyor Fuat.
Emre. Canıma bak canıma.
Kanka. Şey atıyor 7.
There's an ambush. Play it safe.
Adam önümdeki ağaçta lan.
Marked a location.
O bak AVM. Sen mi
Ben
Marked a
atıyorsun AVM'yi?
atıyorum.
Bu tarafta atıyor Fuat.
location.
Evet. Tamam bu kevok mu keko mu neyse onu aldım. Sana altı altı bir şey lazım mı yoksa geliyor.
Lazım. Adam uçtu.
Marked a location.
Evet, o da gitti. İşaret çıkmıştı. Araba geldi. Direkt buraya geldi.
Marked a
Evet.
Bunlar onlar.
location.
Bas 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 bas.
Tek miydi o?
İkisi de tamam. Emre dibimizde adam.
Marked a location.
Benim şurada bir market aç.
Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın deli misin lan?
Kanka. Kanka şu market lazım bana ya. Vallahi lazım.
Tamam. Ben şu tepeye aldım da o aşağıdan birini atıyordu.
Marked a location.
Bak, İleride canavar kamyon durmuş bak.
Oynatmıyor. Evet, önünde adam var.
Adam tam önümde Emre.
Ama bayıldı.
Şuna bir bakacağım mı?
Bakayım.
Almış.
Bakmış gerçi.
Al.
Makineye bırakmış P90 Fuat. Ama mermi var.
Vallahi mı? Kanka adamı gördüm Emre.
Silah yok.
Marked a location.
O ta duvarın dibinde kanka. Ta ileride duvarın dibinde. Bak bak yukarıya bak. Şurada bir yerde.
Marked a location.
Evet.
İçeri mi girdi lan o?
Bu ne yapıyor? Kanka P90 büyük ihtimalle bunda mermisini almadı. Bakayım da. Allah Allah. Bunda da değil. Evet birini gördüm Fuat şurada.
Marked a vehicle.
Arabayı aldı ama.
Marked a location.
Şu köşe duvarın köşe.
Gördüm. Povlin lan o.
Hayır bir adamı gördüm ben ya. Ne Pauline bak.
Kaldırdı kaldırdı Emre. Heh.
Gördün mü Pauline'i? Kanka o
Kanka bizim yine şunun
Marked a
arkada atıyor.
çatı yapmamız lazım.
location.
Gidiyorum.
Evet. Ben de gidiyorum. Ben gidemiyorum, iki defa bastım çünkü.
Bu
Marked a
Tam
taraftalar Emre.
location.
şeyde kanka. <laughs>
İşte orada.
Bombayı atınca içeri girdi cam basmaya.
<laughs>
<laughs> Hı, evet.
Aha gördüm kanka.
Marked a location.
Onu da al yani.
We're the best.
Bu fotoğraf çekiyor. Bu Povnin silah malzemesi. Bu da yere bir şeyler atıyor. Sen kimsin la Pengu? Bizim yine nasıl denk getirdik biz 11-11'e?